Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arduino Uno hareket sensörü yapacağız. Ee, ilk olarak buradan e, Arduino'muzu alalım. Büyütelim. Çok da değil. Böyle yeterli koyalım. Ee, bir tane bu arada alalım. Ondan sonra bunu böyle koyalım. İki tane de led alalım şöyle. Bunların biri yeşil, biri kırmızı olacak şekilde. Ee, direnç alalım iki tane. Şöyle. Ondan sonra şöyle alalım. Tamam. Ee, buradan hareket sensörümüzü alalım. Ee, düdüğümüzü alalım. Piezo'muzu. Böyle koyalım. Buradan e, malzemelerimiz bu kadardı. Ondan sonra şunları şöyle çekelim. Malzemeleri unutmuş olabilirim. En sonunda bakarım ona. İlk olarak bu malzemeleri birleştirelim. Kablo gereksizliğine, kablo karışıklığına gerek duymadığım için direkt böyle takacağım. Yeşil ledimizi de buraya takalım. Ee, buradan ilk olarak sinyalimizi, ha, direnci üç yüz yapalım. Led üç yüz otuz yapalım. E, led patlamaz. Led patlamasın. O önemli. Ben unutmuş olabilirim. Heh, geldi. Buradan bunu üç yüz otuz yapalım. Bu K onu da on yapalım. Diğer e, şeyimizi de yapalım. Direncimizi de yapalım. Gelsin. Bir saniye. Bir dakika. Şöyle yapalım. Gelmedi. Heh, geldi. Buradan bunu da üç yüz otuz yapalım. Bu K onu da on yapalım. Ve geçelim. Ee, son olarak son olarak demeyelim. Sinyalimizi alalım. Ee, bunu bir saniye nereye takacağımı on ikiye takalım. Bir dakika. Kabloyu bir silelim. Olmadı bu. Silelim bunu. Buradan alalım sinyalimizi. Buradan geçirelim. on ikiye takalım.
on iki. Ee, şimdi gücümüzü takalım. Buradan getirelim. Artıya takalım buradan. Şöyle şu kabloyu düzelteyim. Tamamdır. Şöyle olacak şekilde tamam. Ee, şunu da düzelteyim. Çok sıkışık olmasın. Siz rahatça görebilin ki. Böyle alalım. Buradan ee, eksimizi alalım. Buradan eksi kanalına takalım. Kablo renklerini unutmuş olabilirim. Değiştireceğim onları. Bunu siyah yapalım. Bunu kırmızı yapalım. Bunu da turuncu yapalım. Ee, şimdi artımızı alalım. Buradan e, yediye takalım. yedi. Şöyle getirelim. yediye takalım. Bunun rengini de değiştirelim. Ondan sonra eksimizi alalım ve eksi kanalına götürelim. Şöyle kablolar üst üste gelmeyecek şekilde getirelim eksi kanalına. Onu da buradan yeşil yapalım. Ee, şimdi ondan sonra beş voltu alalım. Bu ardımıza götürelim. Artı kanalına takalım. Şöyle. Kablolar üst üste geldi. Onları düzelteceğim. Ee, şöyle yapalım. Hı. Onların rengini de turkuaz yapalım. Böyle kalsın. Ondan sonra G N D'mizi alalım. Şöyle getirelim. Eksi kanalına takalım. Şöyle. Buradan bunun rengini de değiştirelim. Mavi yapalım. Tamamdır. Kod kısmına gelelim. Ee, metin diyelim. Devam et. Burada bu kodları silelim. Şöyle. Ondan sonra buradan bunu açalım. Buna sağ tık, dur bir dakika.
Buna sol tık yapıp e, kopyala diyelim. Bundan sonra buraya getirelim. Yapıştır diyelim. Ee, şöyle seri monitörü açalım. Kırmızı L E D'e gelelim. Ha, L E D'leri bağlamamışım. Çok özür dilerim. Çok çok çok. Ee, buradan kırmızı L E D'imizi alalım. İkiye takalım. Şöyle yapalım. Bunun rengini de mor yapalım. Buradan yeşil L E D'imizi alalım. Ve bunu da üçe takalım. Ee, bunun rengini de değiştirelim. Pembe yapalım. Şimdi, şimdi e, kodumuza gelelim. Buradan e, simülasyonu başlat diyelim. E, buraya geldiğimizde hareket ettirdiğinde ses geliyor. Bakın burada seri monitörde e, şey var. Hareket yok, hareket var diyor. Ve hareket varken kırmızı led yanıyor. Hareket yokken de yeşil led yanıyor. Evet. E, hareket sensörümüz videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.